Sevgili dostlar, bugün çok enteresan bir tabanca elime geçti. Çok zor Türkiye'de bulunması. Zor alımdan herhalde ruhsatlandı. CP99 Norinco. Çin malı. Doğru mu söyledim buraya kadar? Evet. Ben de sizinle beraber öğreniyorum. Tabanca çok enteresan bir tabanca. Bir kere polimer gövdeli. Önce şarjörünü düşürüp boş olduğunu beraberce görelim. Evet. Bir kere tabancanın gövdesi polimer. Gördüğünüz gibi. Güzel bir polimer. Ama birazdan sökünce göreceğiz. İçi tamamen mekanizmayı taşıyan kısım çelik. Bir saçtan kıvırma yapılmış. Tabanca Amerika'da 15 mermi ama bu 18 mermi kapasiteli bir şarjör ve mermileri de teker teker önden kaydırarak değil, MP5 şarjöründeymiş gibi üstten bastırarak dolduruyorsunuz. Dolayısıyla çok önemli bir avantaj sağlıyor doldurucuya. Şuradaki tırnaklardan da anladığımız kadarıyla ters çevrilebilir. Yani sağ tarafa da döndürülebilir bir şarjör düşürme mandalı var. İçeriden ama, yani bu şeyden dışarıdan olmuyor. Sökerek yapmak lazım. Dolayısıyla bu tabancayı hem sağ hem solak olarak kullanmak imkanı var. Keza emniyeti de öyle. Emniyeti aynı zamanda emniyetli horoz düşürme mandalı. Aşağı indirmeniz lazım ki tabancayı tekrardan çift hareket haline getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tek hareketli ve çok güzel bir tek, tek hareket tetiği var. Biraz uzun reset mesafesi ama son derece güzel tek hareketli bir tetiği var. Çift hareketli de sert değil. Yani 5,5-6 kilolarda bir çift hareket tetiği var. Şimdi sökülmesine takılmasına gelirsek ki gelmeden önce şu şeye bir görelim. Gez arpacağı beraber bakalım sizinle. Beyaz nokta, beyaz nokta var mı burada? Evet. Gezde 2, arpacıkta 1 olmak üzere beyaz nokta var. Arpacık maalesef gövdeyle 1 gibi görüyorum. Sökünce göreceğiz. İçeriden bir perçin falan var mı? Ama gez kırlangıç kuyruğu yuvaya monte edilmiş. Tabanca tam olarak neye benzediğini söyleyemeyeceğim. Tetik korkuluğu biraz Beretta'ya benziyor.
Emniyet mandalı, gövde üzerindeki emniyet mandalı eski CZ'lere benziyor. Yani bir şey yapmışlar. Ama şeyi önemli tarafı namlusu. Döner kilit sistemine sahip bir namlu. Yani gördüğünüz gibi bakın yukarıya aşağıya hareket yok. Kilit sistemi, döner kilit sistemi ve biraz sofistike, söküp takması birazcık zor ama hadi beraberce sökmeye çaba sarf edelim. Burada üzerine bir çentik yapmamışlar, bir iz yapmamışlar. Hangi noktaya kadar geriye çekildiğinde söküleceğini. Onun için ben deneyerek o noktayı buldum demin. Şimdi evet, şu kadar geriye çekince ileriye geliyor. CZ'lerdeki gibi yaylı olduğu için sürgü salma manivelasının pimi birazcık bastırmak gerekiyor. Sonra sürgüyü olduğu gibi ön taraftan çıkarmamız biraz zorlamak lazımmış. Şimdi gördüğünüz gibi bir döner kafa sistemi var şeyde. Şöyle bir bakalım. Şuradaki kam dönerek kilidi çözüyor. Ne döndürüyor bunu? Buradaki yuvası döndürüyor. İki kademeli bir yay söz konusu. Bu geri tepmeye oldukça faydalı olan bir şey. Namluyu sökmek için namlu yüzüğünü önden çıkartıyoruz. Namluyu çıkartıyoruz. Biraz evvel takmakta ben biraz zorlandım bu tabancayı. Bakalım dedik yabancı kaynaklarda nasıl sökülüp takılıyor. Orada gösterdiği bir şey benim de dikkatimi çekti. Çok ince bir namlu yapısı var ve 8000 atıma garanti ediliyormuş bu namlu. Adam diyor ki biz diyor 8000 falan daha atmadık, denemedik ama diyor hakikaten diyor örneklerini de gösterdi. Bu şekilde döner şeyle çalışan, kafayla çalışan sistemlerde çok daha etli namlu söz konusu. Evet, oldukça güzel işçiliği var. Yani Komünist bloğunun kötü işçiliğine sahip değil. Evet, gördüğüm kadarıyla perçin falan yok. Yani işlenirken arpacık beraber işlenmiş. Evet.
Yazık. Gelelim gövdeye. İşin enteresan, can alıcı tarafı gövde. Bakın şu kısım saç. Bu kısım ta arkaya kadar devam ediyor içeriden. Polimerin içine yerleştirilmiş. Kıvrılmış saçtan yapılmış. Ve bakın şuradaki ve buradaki önde arkadaki 4 tane şeyden kızaktan rayı çalıştırıyor. Emniyeti biraz evvel söylediğim gibi emniyetli horoz düşürme manivelası aynı zamanda. Ve Beretta horozuna da çok benziyor bir horoz. Şimdi tekrardan besmele ile <laughs> takmaya çalışacağız. Bakalım inşallah madara olmayız. Madara olursak da oluruz yani. Ne yapalım, her zaman insanın eline böyle bir şey geçmiyor ki. Buraya kadar oldu, bitti. Bu güzel. Ya Allah, bismillah. Gelelim buraya. Komünistler biraz şey yapmışlar. Yani sofistike bir tabanca. Şeyde de AK-47'de de pratiğini alıncaya kadar biraz zordur. Ondan sonra kolaylaşır. Yok, olmadı. Ha, oldu. Tamam. Oldu, oldu. Şimdi gelelim fasulyenin nimetine. Şimdi şu ray, çelik kısım önce mekanizmanın altına giriyor. Şuraya. Benim gözler de yaşlandı. Sonra bu raylara geçiyor. Olay bundan sonra başlıyor. Bundan sonrasını bir türlü götüremedik. Böyle bir takım hileler yapmak lazım. Emniyeti biraz yukarıya kaldırarak, indirerek ben bunu demin becerdim. Ama şimdi niye beceremedim? Becereceğiz, becereceğiz. Dağılmasa ne yaparız biliyor musunuz? Sanki bir kere de yapmışım gibi arada trak keserim. <laughs> Videoyu arayı birleştiririm. Siz de zannedersiniz ki Osman bir kere de bunu monte etti. Yok kardeş. O kadar kolay değil. Kolay tabii yani. Bilen için kolay da bilmeyen için zor.
Ama yapacağız evvel Allah'ın sayesinde. Ne tabancalar ben topladım biliyor musunuz? Bu bir kere havaalanında denk geldi. Bu şeyin tetik korkuluğundan kurulan 6.35'lik bir tabanca. Şeyde polisten tabancamı geri alıyordum. Bir avukat beyefendi de torbaya <laughs> doldurmuş parça parça. İşte polis de bir yerden tanış çıktı. Görmüş bizim videoları hasbelkader. İşte neyi falan filan silah uzmanı diyeceği oldu memurun da arkadaşa. Abi şu tabancayı bir topla dedi. Hayatımda ilk defa elime alıyorum. Toplayamazsam madara olmak var. Besmele'yi kuvvetli çektim. Evvel Allah'ın sayesinde tabancayı topladım ama neler çektiğimi bir ben bilirim, bir de Allah bilir. İşte belirli bir yaşa geldikten sonra dün bir tanesi diyor ki, terbiyesiz tabii, sildim şeyini. Sen git kahveye okey oyna, bu yaştan sonra tabancalarla ne işin var diyor yani. Gözler biraz zayıfladı, tamam eyvallah. Ama ölmedik daha yani. Daha yapacak çok işimiz var. Evet. Demin ne güzel gitmişti geriye ya. Şeylerde böyle bir lanetlik vardır. 5906'larda. İki tane parça vardır. Yukarıdan basmadan sürgüyü geriye getiremezsiniz. <laughs> Evet. Uzun uğraşılardan sonra evvel Allah'ın sayesinde deneye yanıla, deneye yanıla monte etmeyi başardık. Biraz lanet, biraz değil, çok lanet. Yani 1911'in montajı bunun yanında
Nurla yıkanmış.
zemzemle yıkanmış gibi kalır. Ama yine de çok enteresan bir konsept, enteresan bir tabanca. Şeyi de Köşede, yanda değil, çekme tırnağı döner namlu olduğu için öyle olmak zorunda kalmış. Sadece arka tarafta son derece güzel ele gelen kurma kentikleri var. Bakalım atışta ne yapacağız? <laughs> Bir daha sökmem ama. <laughs> Sökersem de ben takmam. <laughs> Evet sevgili dostlar. Neydi? CP 98 9 mm 18+1. Sevgiyle kalın.